Ba- başlayalım. Şimdi kolumuzun ilk önce omzumuzun yerini buluyorum. Bak buradan. on iki santim şurada kolumu, ama bak burada da dikiş payını bırakacağım, tamam mı? Şurada dikiş payını bırakıyorum. Şuradaki on iki santim yerimi buluyorum. Burada da on iki santimden sonra tutuyorum. Kol boyum ne kadardı benim? Kol boyum elli bir. elli bir. elli biri buluyorum. Bak ucu ucuna denk gelecek. Şimdi elli bir. Burada elli birin içerisinde şu kısımda şu arada dikiş, birer santim dikiş de giriyor. O zaman bu kırk dokuza iniyor, tamam mı? Birer santim yani kısa oluyor. Sen o yüzden eğer yetmezse kolun ucuna tekrar küçük bir e, bununla bir manşet, kapalı manşet yaparız. Şimdi biz sadece kolumuzun bulunan yerini elli bire ayarlıyorum. Bunun içerisinde dediğim gibi dikiş payım var. Burayı ayarladıktan sonra şimdi şu kısmı ayarladım. Hemen şurayı da çiziyorum çapraz, bak omzumun gelişini, omzumun geliş kısmını çapraz bir şekilde işaretliyorum. Ve buradan sonraya manşetim ne kadardı? on, on sekiz. Manşetimi on sekizi buluyorum. Manşetimi buluyorum. Bur- burayı net bulduğum için buradan koyuyorum. Bak on sekiz. Bunu da koydum mu? on sekiz. Ama bu bizim dar şekliydi. Biz ne yapıyorduk zaten? Bol bir şekilde yapacağız. Şimdi karşı tarafa bak. Karşı kol altımdan manşetime doğru, manşetime doğru biraz da pay bırakıyorum. Çünkü bu dar olarak almıştık. Biz şimdi bunu bol yapacağız. Ne yapıyorum? Bu sefer de buraya doğru işaretliyorum. Bak bu şekilde işaretledim. Şu şekilde kolumu yerini buldum. Parçamın iki tanesini alıyorum. Bir taraf öbür kolun, bu tarafa bunu bırakıyorum. Hemen şu şekilde kolumu omuzlarımı bile birleştirmeden parçamın kolumun boyuna bunu buraya dikiyorum. Ondan sonra omuzdan başlayacağım çünkü dikeceğim. Bak kolumu buraya kadar ayarladığım yere kadar bunu iğneliyorum. Makinede bu kısmı dikiyorum. Aynı şekilde alt kısma da kolumu burayı da iğneliyorum. Bu kısmı da iğneledikten sonra aynı şekilde bunu da buraya kadar dikiyorum. Bir saniye açma. Dedik. Şimdi iğnelediğimiz yer bak kol bu şekilde. Şimdi bunu da iğnelemiştik. Kolu gördüğün gibi şu anda yerleşti. İlk önce kollarımı dikiyorum.
Şimdi bu kısımları diktikten sonra omzumla beraber kollarımı alt kısımla beraber bu şekilde dikeceğim. Ama ilk önce hemen şu kısımları birleştirdiğim yerleri makinede dikiyorum. Şimdi makinemin dikiş ayarını alıyorum. Şöyle orta ayarını üç dörde ayarladık. Şimdi makinemizi tekrar aynı şekilde hiç hızlı bir şekilde hareket etmeden bir kere makineye girip çıkma işlemi yapıyorum. İğnemi alıyorum. Hemen şöyle başlıyorum. İşte çok az bir şey. Yine aynı şekilde dikişimi dikerken ayağımı hep bu kısma bakıyorum. Bak kaymaması için, kumaşlar kayıyor çünkü, tutuyorum. Şöyle şu şekilde. Bu kolu diktikten sonra omuzdan ve kol altından kol yapmaya devam edeceğiz. Şimdi hep dikerken bak iğneyi aldığım zaman iğneyi alıyorum ya. Şimdi kumaşı birleştiriyorum, tutuyorum. Bak burayı düzeltiyorum. Kumaş da buradan kaymasın diye. Yine dikerken şu hizayı takip ediyorum. Ve git gel dikişimle tamamlıyorum. Hemen çeviriyorum. Bunun da sürfilesini sürfile ayarına getiriyorum. İğnem asla yukarıda olacak çevirirken. Yine dediğim gibi geniş sürfile ayarını alıyorum. Kenardan da sürfile işlemini yapıyorum. Şimdi sürfile işimizi bitirdik. Makinamızdan asla direkt, bakın direkt koparmıyorum. Epey bir çektikten sonra, çünkü her seferinde iğneden ipiniz çıkar. Şöyle geriye doğru bırakıyorum. Şimdi diktiğim kollarımı hemen bakıyorum. Şimdi bak buraları diktik. İki omuzları, kolların aşağıya doğru diktik. Şimdi omuzumun şu dikişlere bakıyorum bak. Dikişimin bir tanesini bir tarafa çeviriyorum. Bir tanesini de bir tarafa çevirip şu dikişleri üst üste getiriyorum. Hani çok kalın durmasın, ikisi aynı yöne olursa hani kalın durur. Birini bu tarafa çevirdim, birini bu tarafa çevirdim. Şimdi kolumu her zaman yaptığım gibi ilk önce kol ucunu iğneliyorum. Yani bu bluzde, tunikte aynı şey. Şu ara boşluk çünkü kumaş rahat otursun, kayma olmasın diye ilk önce ucunu iğneledim. Omzumu da ayarladıktan sonra ara kısımları hemen buraları da iğneliyorum. Buradan başlayacağım. Koldan başlayacağım. Tam omuza kadar artık kolun burasının dikişini yapacağım. Şimdi alt kısmını da yapalım, gösterelim. Alt kısmını da aynı şekilde bir tarafa. Şimdi burada nereye kullandıysak, oo, çok yaşa güzel oğlum benim. Bak bu tarafa eğdik. Şimdi bunu da bu tarafa. Çünkü karşı tarafta ne yaptıysan, hani karşı taraftaki eğilimin neyse aynı şekilde bebeğimiz var öğretirken bebeğimizin hapşurması da Duyulmuş oldu. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra ablacığım buradan gelirken bak buradan gelirken dümdüz gelmiyoruz. Aynı yarasa koldaki gibi şöyle dönerek şu kısmı şöyle hafif dönüyorum bak. Dönerek aynı hani bir yarasada olduğu gibi bu kısmı dikerken dönerek. Ama burada omuzda dümdüz çıkıyorum. Hiçbir dönme yok. Bu omuz kısmında dümdüz, alt kısmında kolun alt kısmında buradan hafif yarasa gibi şuradan dönerek bu şekilde dikimini yapacağım. Tam e, kol alt kısmına aşağı kısmından başlayacağım. Şimdi etek ucundan başlıyorum. Yine dikiş ayarımı alıyorum. İğnemi bir kere girip çıkma işlemini yaptıktan sonra ayarlarıma ve kumaşımı düzgünce elimle muntazamlığımı ayarlıyorum. İlk iğnemi de çıkarıyorum. Kumaşım kaymasın diye bakın. Elimle yan tarafından tutuyorum ve hizamı bakın dikerken hizamı asla bozmuyorum. Şuradaki asla bu tarafa bakmıyorum ve kumaşım kaymasın diye elimle burayı düzeltiyorum. Evet, bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Şimdi kol altına geliyorum bak. Bunları kol altındakini ikiyi birbirine yapalım da şu yukarıdaki olmadı çünkü. Bu tam tersi oldu. Bak burası daha düzgün oldu. İkisini birbirine katladım. Şimdi kol altına doğru geliyorum. Buraya kadar geldim. Şimdi benim bir çizdiğim yerim vardı. Çeviriyorum bak. Şuradan şu çizdiğim tam benim kolumun yeriydi. Buradan dönüyorum. Bak dönüyorum. Şöyle dönüyorum. Yuvarlak bir şekilde dönüyorum. Ve çizdiğim yine iğnelediğim yerlere geliyorum. Kolumu dikişini tam ucuna kadar devam ediyorum. Şu şekilde. Şimdi kolun altında ikisini bir yöne yaptık düzgün durması için. Omuzu da o yüzden düzelttim. Ama dediğim gibi iki yönlü de yapabilirsiniz kalın istemiyorsanız. Ben iki yönünü de birbirine düzelttim. Daha düzgün dursun diye. Kumaş zaten ince, iki yönlü çünkü ikisinin de yönler birbirine bakması için eğri durmasın içeride, kasma yapar diye. Omzumuza geldik. Şu an tam omzumuzdayız. Elimle alt kısma da bakıyorum. Bakın alt kısmını da şöyle gerekirse iğneyi koyun içine. Şöyle kaldırın. Bak kaymışsa bunu elinizle kaymış mesela. Düzeltin. İğne orada olduğu müddetçe yerinizden kaymazsınız. Hiç kayma yapmaz. Yeriniz geri aynı yerden dikişinize başladı, başlayabilirsiniz. Şu şekilde omzumun yönüne doğru hemen burayı da omza doğru dikiş olarak bitiriyorum.
Şimdi gördüğün gibi kolumuzu diktik. Hemen çıkarıyorum. Kolumuzu da gösterelim. Hem bizi izleyen. Biz yine bugün bir dikiş dersindeyiz. Şu düzümüzü de şöyle tam yapalım. Kolumuzu gösterebilmek için. Evet. Gördüğün gibi kolumuzu bitiş hali böyle. Kolumuzu da bugün düşük kolumuzu da bu şekilde diktik. Yine bugün bir özel dersimizdeyiz. Arkadaşımızla beraber kol dikimini gösterdim. Ve bugün hem de bu videomuzda da sizlere de kol dikimini tekrar göstermiş oldum. Nur'un Dikiş Evi'ni takip edin.